Nasıl istiyorsa öyle yapsın. O beni seyrederken beni seviyor ya, mesele bu. Kulların bana ne yaptığını görüyor. Olsun. Hiç fark etmez. Hiç önemli değildir. Evet, Allah vekildir. Güvenilendir. Güvenilmesi gerekendir. Allah kuluna da güveniyor. Ne verdiğini biliyor çünkü. Bu imkanı ona tanıyor. Kulum ben sana güveniyorum diyor. Vekil ismiyle bir de kuluna tecelli ediyor. Mümin emin olunandır. Emin olandır demektir. Emindir. Eğer iman ettiyse, eğer sevdiyse, sevmeyene güvenilir mi? Güvenilmez. Kul deyince bunu böyle anlamak gerekir. Kul, kul olmayı kabul edenler, sevmeyi kabul edilen, edenler, sevilmeyi isteyenler, gerisi neyi seviyorsa onun kuludur. Allah'ın kulları. Bu tercihi Allah vermiş. Sen bilirsin. İster beni sever, bana abd olur. İster başka bir şeyi sever, ona abd olursun. Allah ne buyurdu ayet-i kerimede? Ben size şeytana abd olmayın demedim mi?